Hiç merak ettiniz mi, başımızın üstünden her gün yüzlerce uçak sessizce süzülüp giderken aslında aralarında nasıl bir iletişim var? O sessizliğin ardında bizim hiç duymadığımız, tamamen kendilerine ait bir dil ve görünmez bir ağ yatıyor. İşte bugün o ağın derinliklerine dalıyoruz. Bir anlığına düşünün. Tam şu anda dünyanın dört bir yanında, gökyüzünde binlerce uçak var. Farklı rotalarda, farklı hızlarda, farklı yükseltiklerde. Peki nasıl oluyor da bu kadar karmaşık bir dans, bir kaos olmadan tıkır tıkır işliyor? İşte bu sorunun cevabı gözle göremediğimiz o gizli iletişimde saklı. Yol haritamız şöyle. Önce havacılığın bu görünmez dilini bir tanıyacağız. Sonra işin dijital omurgasına, yani SITA ve A F T N gibi sistemlere bakacağız. Ardından bir uçağın dijital izini sürüp o şifreli mesajları birlikte çözeceğiz. Pilotların sesli iletişimine kulak vereceğiz ve en sonunda tüm bunların güvenliğimizi nasıl sağladığını göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız havacılığın görünmez dili, yani küresel hava trafiği gibi devasa bir operasyonun kaostan kontrole nasıl dönüştüğünün hikayesi. Bir havalimanında gördüğünüz her uçağın, her yolcunun ve her bagajın arkasında aslında durmaksızın işleyen devasa, görünmez bir iletişim ağı var. Bu ağ, uçağın kalkışından inişine, yolcu listesinden kargonun ağırlığına kadar her bir detayı saniyesi saniyesine yöneten dijital bir beyin gibi çalışıyor. Peki bu görünmez ağ tam olarak neye benziyor? İşte bu noktada sahneye havacılığın adeta merkezi sinir sistemini oluşturan iki temel yapı çıkıyor. SITA ve A F T N. Gelin onlarla tanışalım. SITA, işin daha çok ticari ve lojistik tarafıyla ilgileniyor. Mesela sizin check-in bilgileriniz, biniş kartınız, bagajınızın takibi, bütün bu operasyonel veriler SITA'nın ağı üzerinden akıyor. Yani bir nevi havacılık dünyasının özel ve güvenli interneti diyebiliriz. A F T N'in ise tek bir odak noktası var: güvenlik. Uçağın rotasını belirleyen uçuş planları, ani hava durumu değişiklikleri, hava trafik kontrolörlerinin en kritik talimatları. Bütün bunlar son derece güvenli olan bu ağ üzerinden iletiliyor. Yani gökyüzündeki o muazzam düzenin temel direği işte bu sistem. Kısacası bu iki ağ aslında paralel çalışıyor ama görevleri apayrı. SITA, havayolunun ticari operasyonlarını, yani işin mutfağını yönetirken, A F T N gökyüzündeki her bir uçağın can güvenliğini sağlıyor. Özetin özeti, biri işi, diğeri ise güvenliği yönetiyor. Tamam, teori bu kadar yeter. Şimdi biraz pratiğe dalalım, ne dersiniz? Gelin hayali bir uçuşu takip edelim ve gönderdiği o şifreli mesajları bir dedektif gibi adım adım çözerek bu dijital dünyanın nasıl işlediğini canlı canlı görelim.
Karşınızda hareket mesajı, yani M V T. Bu mesaj, bir uçağın yolculuğundaki her kritik anı kaydeden dijital bir nabız atışı gibi. Uçak kapıyı kapattığı an, tekerini yerden kestiği an, indiği an, her seferinde ilgili tüm birimlere anında bir M V T mesajı gider. İşte size ham bir M V T mesajı. Evet, biliyorum, ilk bakışta tamamen anlamsız harf ve rakam yığını gibi duruyor. Ama inanın bana, buradaki her bir karakterin, her bir noktanın çok net bir anlamı var. Şimdi gelin bu şifreyi birlikte kıralım. Bakın ne kadar basit aslında. M V T mesajın türünü söylüyor. Hemen yanında uçuş numarası, tarih, uçağın kimliği olan kuyruk tescili ve kalkış havalimanı yani İstanbul'u var. A D yani Actual Departure, uçağın tekerinin yerden kesildiği anı, yanındaki saat ise kapının kapandığı zamanı belirtiyor. En alttaki P X yüz yetmiş beş da diyor ki bu uçakta yüz yetmiş beş yolcu var. Gördünüz mü? O anlamsız kod meğer uçuşun dijital kimlik kartıymış. Şimdi çok daha kritik bir mesaja geçiyoruz. Yük dağılım mesajı, yani L D M. Bu mesaj bir uçağın güvenle havalanabilmesi için hayati önem taşıyor. Çünkü uçağın içindeki her bir kilogramın nereye yerleştirildiğini ve uçağın ağırlık merkezinin yani dengesinin mükemmel olup olmadığını hesaplıyor. Unutmayın, yanlış bir denge felaket demek olabilir. Ve işte karşınızda tam teşekküllü bir L D M mesajı. Evet, M V T'den çok daha karmaşık duruyor, değil mi? Ama gözünüz korkmasın, bu bulmacanın da en önemli parçalarını şimdi birlikte çözeceğiz. İşte ilk vay canına dediğimiz an. Mesajın içindeki şu kısacık satır bize yolcuların tam dökümünü veriyor. elli beş erkek, yetmiş dört kadın, on üç çocuk ve bir bebek. Görüyor musunuz? Bu bilgi sadece ağırlık hesaplaması için değil, olası bir acil durumda da hayat kurtaran bir detay olabilir. İşin asıl kilit noktası ise bu rakamlar. Bu uzun sayı dizisi, uçağın farklı kargo bölümlerine ne kadar ağırlık yüklendiğini tek tek gösteriyor. Pilotlar ve yer ekipleri bu sayılara bakarak uçağın dengesinin kusursuz olduğundan emin oluyor. Bu da bize gösteriyor ki uçuşta tesadüfe bırakılan tek bir şey bile yok. Her şey matematik ve güvenlik üzerine kurulu. Şimdiye kadar hep makinaların, otomasyonun ve dijital mesajların soğuk dünyasındaydık. Şimdi rotamızı anlık kararların alındığı, insan sesinin devreye girdiği yere, yani kokpite çeviriyoruz. Dijital mesajlar planlama için harikadır ama gökyüzü her zaman dinamiktir ve anlık kararlar gerektirir. İşte tam bu noktada V H F telsizler devreye giriyor. Pilotla kontrolör arasındaki bu direkt sesli hat, anlık talimatlar, izinler ve acil durumlar için vazgeçilmezdir.
Ama sakın ha, bu sıradan bir telefon konuşması değil. Bu iletişimin inanılmaz katı kuralları var. Her kelime özenle seçilir, konuşmalar kısa ve nettir. Çünkü yüzlerce kilometre hızla giden bir uçağı yönetirken "pardon, ne demiştiniz" demeye yer yoktur. Burada her şey mutlak kesinlik ve güvenlik üzerine kuruludur. Ve geldik sona. Şimdiye kadar gördüğümüz bütün bu farklı sistemlerin bir araya gelerek bizi koruyan o görünmez güvenlik ağını nasıl oluşturduğunu özetleyelim. İşte bütün bu sistem aslında kusursuz bir senfoni gibi çalışıyor. SITA ve A F T N'ın dijital mesajları, orkestranın önündeki notaları, yani uçuşun planını yazıyor. Pilotun ve kontrolörün V H F konuşmaları ise bu notaları anlık olarak hayata geçiren orkestra şefleri oluyor. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Birlikte ise bizi koruyan o sağlam güvenlik ağını örüyorlar. Yani bu karmaşık ve çok katmanlı dil aslında modern havacılığın temel direği. Bizler uçağımızda yolculuğun tadını çıkarırken perdenin arkasında saniyede binlerce mesaj ve komut sırf bizi güvenle varış noktamıza ulaştırmak için sessizce çalışmaya devam ediyor. Artık siz de gökyüzünün bu gizli dilinden anlıyorsunuz. Bir sonraki uçuşunuzda pencereden dışarı bakarken artık sadece bulutları değil, etrafınızda vızır vızır işleyen o görünmez veri ağını da hayal edin. Unutmayın, yolculuğunuzun her saniyesi işte bu akıllı ve karmaşık sistem sayesinde güvenle gerçekleşiyor.